Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün benim bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük e, videoda AYDEDE Elektrik'in e, videolarımızın takip ediyorsunuzdur. E, takip edersiniz, faydalı olacak videoya e, veya e, çok sevineceğim veya da AYDEDE Elektrik bütün videoları tanıyacaksınız. Öyle diyeyim beyler. Öyle de tahmin edebiliyorum. Arkadaşlar bugün AYDEDE Elektrik'in toplantı e, yapılacak. Nedeniyle AYDEDE Elektrik'te duvar kartları, dolap üstü dolapları, bir de duvarlarda e, duvar kartı söküldü. E, söküldüğü zaman e, bir de şeyleri AYDEDE Elektrik'in içerisinde e, gece dört beş buçukta çalışma başlamamıştır beyler. E, duvar sökülmeye, bir de şeyi sökülmeye, yani duvar kartları sökülmeye, şeyleri sökülmeye, e, şey işlemeye başlamıştır. Evet yani inşallah attık Allah kısmet ederse bir badana bir e, tadilat bekleniyor AYDEDE Elektrik'te. Bakalım ne, e, ne olacak yani. Allah'tan zaman zaman ne hayat bitecek bilmiyorum artık. Bundan sonra hiç de bilmiyorum hala. AYDEDE Elektrik'te e, içerisinde değilim, dışındayım, başka bir evdeyim. E, şimdilik e, hem de bizi de evli değil. Çünkü bir, bir misafirdeyim abi. Ben başkanın misafirlerinin evindeyim e, beyler. Sonra ben AYDEDE Elektrik'e geçeceğim. Söyleyeyim sana, bilgimiz olsun. Şimdilik abi AYDEDE Elektrik'te duvar kartlar kötü duruyordu. E, kutu kötü durduğu için bu sefer şeyleri kaleli beyler. Duvar kartlar kötüydü. Yırtık vardı. Onları sökmeye başladım yani. E, duvarın rengi bembeyaz açmaya başlamış. Bembeyaza dönüşmeye olmuş oldu. E, bembeyaza dönüştüğü zaman e, duvar rengi, eski duvar rengi çıktı. Duvar kartlar söküldüğü zaman arkasında bembeyaza dönüşmeye başlamış. Duvar rengi de bembeyaza çıkmış. Beyaz açtı beyler. E, rengi de bir eski bir e, renkli bir olanak bir duvar rengi çıkmış bulunmakta beyler. Öyle değil mi Hande'nin arkadaşlar? E, şimdilik bu öncelikle abi arkadaşlar. Ondan sonra veya gençler arkadaşlar e, şimdilik e, bu hani bu videolarımızı takip ettikten sonra ve izledikten sonra beyler gece gecenin bir e, saatinde e, beş altıda çalışma yapıldı AYDEDE Elektrik'in içerisinde. Öğlenleyin altı buçuk on bire çeyrek geçiyor beyler. E, şimdi bugün de sizlere beyler arkadaşlar bugünlük şu anda e, AYDEDE Elektrik'te söktük. Ondan sonra bir de şeylerin söktükten sonra bir de şeyleri de yapmaya başladık. Hani duvarları söktük ya, duvarları, kartları söktüğümüz zaman hani duvar kartı döşenmeden önce eski renk boyandı. Eski renginin boyandığını halini görüyoruz.
E, eski renkleri haliyle e, göründüğü o anları e, göründükten sonra bir de ondan sonra bir de şeyleri halde görmüş oluyoruz. Yani ondan sonra bir de şeyleri de karşılaşmış oluyoruz. Ondan sonra şeylerden olmuş oluyoruz abi. Şimdilik abi ben de böyle bir şey yaptım ve hiçbir şey durumda de demeyeceğim ama abi artık. Ee, babanın yurt dışından para göndermesi lazım bizim. Ondan sonra tadilat parasının ayarlanması lazım. Tadilat parası, bir tadilat parası bin beş yüz, yedi bin, on bin, bin, on iki bin T L'lik bir fiyata bir badanajıyla, bir tadilat arasıyla, inşaatçıların arasıyla bir de anlaşma yapabilirler. Ee, bir de bir anlaşma yapabiliyorlarsa yapabilirler. Mutfakta kapı var mı bir? Bir dakika. Mutfakta oturuyorum da. Bunların bir ses gidiyor da. Mutfakta da bence de kapısı var mı? Kapı, kapı bence de. Evet arkadaşlar. Ama yani bu, bu sıralar artık öyle de AYDEDE Elektrik durum öyle yaşanacak. Artık öyle bu sıralarda öyle diyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdilik dolabın üstündeki eşyaları boşalttım. Çöplük dolmuştu. Dolabın üstü. üç tane çöp boşalttık. AYDEDE Elektriğin içerisinde üç adet çöp çıkardık. E, çöpü çıkardığımız o anları şimdilik veya abi. Ondan sonra çöpler hepsinde duvar kartlarının eski haliyle sökülen kartlar çöplük olmuş oluyor. Çöplüğe dönüşüyor. Ee, çöplükleri dönüştürdükten sonra çöplük haliyle dönüşmüş oluyor. Ondan sonra çöplükten ondan sonra bir de, de dönüşüyor. Ondan sonra o anlara dönüştükten sonra çöplerimizi, üç adet çöplerimizi binanın dışına kapının önüne çıkarmış oluyoruz. Ondan sonra çıkarmışlar, çıkardıktan sonra bir de çıkardıktan o anlara da çöplerini çıkarmış oluyormuş olmuş oluyoruz. Ee, şimdilik ondan sonra burada görmüş olduğunuz gibi bu televizyon Smart T V olsa AYDEDE Elektriğin YouTube kanalını gösterecektim. Bu neymiş? Uydu cihazlar şeyler mi? Bu neymiş? Evet arkadaşlar, Allah burası bizim evimiz değil. Başkasının bir tanıdığımız evimize geldik. Ama bunun bilgilerini vermeyeceğim. Buraya adresini vermeyeceğim, bilgisini vermeyeceğim de sizler de kusura bakmayın. Yani bunun demek istedim. Evin adresi bilgisini vermeyeceğiz yani. Öyle diyorum.
Bu televizyon bence Smart T V değilmiş abi. Evet. Abi evet arkadaşlar. Ee, iki tane hesap var. AYDEDE Elektriği. Esenkent AYDEDE Elektrik Emir Öngören hesabım var. O, onu ben bir tek kanalına, hesabına onu video atmak için AYDEDE Elektriğin içerisinde çekip atıyorum. İhtiyaç duyduğum zaman atabiliyorum, paylaşabiliyorum o hesaba. Bahçeşehir Esenkent. Bahçeşehir kırmızı renkle boyanmış hani logomuz var ya bizim YouTube kanalımız. Bizim hani abone yüksek olduğu için o hesabı çok kullanıyoruz. Allah ölükü hesap ölükünde de ikinci hesabımızda da Esenkent AYDEDE Elektrik Emir Yasemin Evren'inde konum belirlenmiş olan ee, AYDEDE Elektrik ne zaman ihtiyaç duyduğu zaman onların reklamını yapılacak, onun videoları atıyor abi. Esenkent AYDEDE Elektrik Emir Öngören. Eskiden Esenkent Bahçeşehir AYDEDE Elektrik'ti hesabın isim. Hesabın isim değişmiş. Esenkent'i sildim. Aralık bir bağların AYDEDE Elektrik Yasemin Evreli yazıyor. E, Emir Öngören yazıyor. Ee, Bahçeşehir çünkü AYDEDE Elektrik çünkü şeyde yani Bahçeşehir'in içerisinde kalmıyor yani Esenkent'in yazması yettiği için hani o ben o hesabı ben niye için evin içerisinde ihtiyaç duyduğum zaman kameraya ihtiyaç duyduğum için Bahçeşehir'in yazması gerekmediği sürede yani Ürükü'de hesapta şeylerin Ürükü hesabında Bahçeşehir'in içini tanıtımını çekmediği için yani tanıtımın paylaşılamadığı için AYDEDE Elektriği çektiği için Esenkent'in yazmasına AYDEDE Elektriğin bu konumları yazmasını gerekiyormuş. O yüzden de gerekecek. O kanalımızın her yeri kullandığımız için bu kanalda ondan dolayı genellikle beyler ee, bizde de yani de olabilir abi arkadaşlar. Yani öyle diyeyim diyorum yani. Ben de söyleyeyim. Arkadaşlar şimdilik bugünlük bir şey diyeceğim beyler. Ama yani e, bunu artık yani bu uzun zamanlarda videolarımız ihtiyaçımızı video gelecek ama AYDEDE Elektriğin videosunu e, geldikten sonra yani bir e, gelince yani bir videolarını takip edeceksiniz yani takip ettikten sonra ne kanalımıza icadetle abone olabileceksiniz. Ne videomuzu yani beğeneceksiniz, edeceksiniz artık. Yani ben AYDEDE Elektriğin içeriye girdikten sonra ziller var ya ziller. Zillerin takıldığı duvar kartlar sökülmedi yani. Alarmı bölümün yeri takılan yer duvarlı kartlar söküldü. Duvarı sola doğru bakıldığı zaman kapı zilleri var ya, kapı zilleri bölünmüş takılan duvar kartları. Onlar sökülmedi.
Onu zaman ilerlemek, yani onu zaman vereceğim ona. Yani ben onun zamanını durumunu ayarlamaya çalışacağım yani. Ben onun zamanını durumunu ayarlamaya çalıştığım zaman badana yaklaştığı zaman onun zamancıyla o kartlar da zamanında gidecek, sökülecek. Zillerin takıldığı yeri bölümü. Kartlar da teker teker zamanda olduğu zaman onu da zamanda sökülmeye başlayacak. Ondan sonra onları zamancı sökülecek beyler. Abi bu video haberi şöyle bir karşılaşıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bugünlük şu anda ee, ilk defa bu videoyla karşılaştığımız zaman bak duvarı hale değişik halelik görüyorsunuz. Bu şeklinde bir değişik bir evdeyim yani. Arkadaşlar bayağı uzun zamandır Esenkent'in içerisinde ihtiyaç duymadığımız için Esenkent'in içerisinde kalıyoruz. Esenkent'in dışına ihtiyaç duymayınca da Esenkent'in dışına insanlar ihtiyaç duymadığı sürece ihtiyaç duymuyorlar. Öyle diyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir size bir şey göstereceğim. Artık bu uzun, uzun zamanlarda artık öyle diyeyim artık da. Evet arkadaşlar, şimdilik bir kaydı kapatıp bilgilerini vermeye çalışacağım. Gençler burası gerçekten bir değişik bir ev yani. Öyle diyeyim abi. Burası gerçekten, bu ev gerçek zemin katında kalıyor bu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bayağı mutfaklarda yeni de oldukça iyi. Evet arkadaşlar, dışarıyı izliyor şu an. Bahçe katını izliyor. Öyle. Evet yani ama giriş katı yukarıda kalıyor bunun. Yani bodrum katına iniyormuş gibi iki tane daha daire kalıyor. Onu buraya girdiğimiz zaman bu daireyi karşılaşmış oluyorsunuz beyler. Böyle. Şöyle karşılaşabiliyorsan böyle beyler. Burada beyler, burada görmüş olduğunuz gibi çay içtik beyler. Yani burası arkadaşımın evi diyeceğim. Şeyleri diyeceğim artık hani. Buradan çıkınca Aydede Elektriğe gittiğimiz zaman artık ee, ne yapacağım artık? Televizyon mu açacağım? Bir bunu seyredeyim. Bilmiyorum artık. Evet arkadaşlar. Yani öyle diyeyim artık.
E, duvar kartlar başka duvar kart sökülünce AYDEDE Elektrik'in YouTube kanalımızın videoları geliyor. O yüzden ab- abone olursanız bildirim aç abi. Bu bildirimleri açtıktan sonra videoyu takip edeceksiniz. Abone olacaksınız. AYDEDE Elektrik'in videoları geliyor. Hani takip ederseniz benim için faydalı olacaktır beyler. Öyle diyeyim arkadaşlar. Handelendi söyleyeyim. Evet arkadaşlar, artık kaydı kapatacağım. Hani belgesel bu kadar ama yani bu belgeseli nedeni ne belgeseli bu biliyor musunuz yani? Hani inşallah bu idare edeceğiz artık. Uzun zamandır duvar artık kötü ama artık tadilat badana gelene kadar artık uzun zamandır kullanacağız abi. Yapacak bir şey yapamayacağız. Paramız ne zaman yurt dışından bir para gelirse o zaman tadilat hali badana gelecek. Evet, insanlar geldiği için ben yüzünü alıyorum şu an. İnsanları görüntülü almıyorum. Evet arkadaşlar. Ee, şimdilik görmüş olduğunuz gibi bugün bayağılık uzun video çektik. Oldukça da iyi beyler. Balkona çıkalım. Ulan nereye bir bakıyormuş? E, balkona bakacağım da saatçi. Yok yok üşümem ya. Anneanne niye üşümeyeyim? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi balkonun şu şekli. Evet arkadaşlar, ben bunu niye diyeceğim biliyor musun beyler? Ben sana bu videoların sonlarına doğru bilgilerin, bu evin nedeni isim vereceğim ama bu adres vermeyi düşünmeyeceğim abi. Abi AYDEDE Elektrik'in yani yine e, bizim eve ilk defa uzaktan kumandalı araba aldık. Yeni bir e, dündü. Yani e, macera durum yaşadık. Öyle diyeyim beyler. Etiketi bulacağım. Ha, buradan başlayacağım. Etiketini bulmaya başladım o anları. Heyecanlayıp e, bir şeklinde başlayacağım abi. Bu şeklinde de balkon iyi. Bayağılık oldukça da güzel abi. Bayağılık. Evet arkadaşlar, bunun etiketi izleyebilirsiniz. Annemle çok eğlendik evde dün. Gerçekten köpekleri tir tir tetkini gösterdik. Köpek de kaplan kedisine de kaplan kedi de tedirgin yaşadı. Korktu, yaşadı, etti. Evet arkadaşlar, bayağılık manzarası iyi. Yani arkadaşlar burası ne, ne diyeceksem de diyelim ki beyler, burası Bahçeşehir'in içerisi. Bahçeşehir'in merkezinin içinde kalıyor. Ama burası gerçekten güzel ama öyle diyeyim beyler. Hani iyi yani, manzarası da, da iyi, güzel, giriş katı da iyi. Yani oldukça iyi yani abi. Ama inşallah uzun zamanlarda AYDEDE Elektrik'in artık bu tadilat badanası işlemi ne olacak artık bilmiyorum abi.
Yani merkezi seyrediyor. Bahçeşehir'in izliyor da. Evet arkadaşlar. Bugün şimdilik ne yapacağım abi? Şunun üzerinde oturabiliyor muyum? Oturur muyum? Of. Abi çok büyüdük, yemin ederim kilo fazla almayın. Bir de abi Akbatı A V M'de bir belgesel çekilmiştir. Annem çok kıyafet aldı. AYDEDE Elektriğin dolaplarının içine fazla kıyafet bulamıyoruz abi. Neden biliyor musunuz? Abi çok kilo aldık. Bak çok fazla yemek yemeyin bak. Videolarımızı da takip ederseniz videolarımıza bak YouTube'u araştıracaksınız veya bakacaksınız abi. Söyleyeyim sana, bilgimiz olsun da. Evet arkadaşlar. Ee, bir tek o etiketi araba oyunu oynadık işte hani evin içerisinde. Onun etiketi etiketliyorum abi. Yani evet abi. Şimdilik öyle diyeyim artık. Ben kaydı ben artık yavaştan kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu ev ee, dedenin evi değil. Yani yaşlı dedenin evi değil. Ee, başkanın evi. Başkanın tanıdığının ee, arkadaşın evindeyim. Arkadaşın evine geldim. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza veya abone olursanız benim için faydalı olacak. Veya çok sevineceğim. Kendinize iyi bakın ve e, hoşça kalın veya görüşmek üzere. AYDEDE Elektrik'te YouTube kanalımıza kalın. Evet arkadaşlar, balkonda kapalı ama balkonun eskiden zaman açıktı, kapattırmışlardı. Bak burada da demir var, görüyorsunuz. Bak buraya demir yaptırmışlar. Bak buraya var ya, hırsız girebilir ha. O yüzden hırsızlara karşı koruma yapmışlar bu demirleri. Ondan sonra bu demirler de bayağılık oldukça da iyi. Her şeydeki iyiliği böylelikle diyelim abi. Ya zaten Bahçeşehir Gölet karşıda kalıyor. Yani bunun belki belirti vermeyeceğim yani. Adres vermeyeceğim. Belirti vermeyeceğiz. Öyle diyeyim. Haneden de öyle diye söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Abi ben kaydı kapatıyorum. Bu toplantı videoda AYDEDE Elektriğin duvarın sıkıntılı olayı durumu yaşadık. Öyle diyeyim abi. Haneden de söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bugün arkadaşlar ben şu an kaydı ben artık yavaş yavaş kapatıyorum. Ee, yeni bir videonun sonuna geldik. Abone olduğunuz zaman videoyu takip edeceksiniz. Ee, edildiği zamanlarda kanala abone olacaksınız. Zil tuşuna basacaksınız. Zil tuşuna basarak takip etmek ve bir sen de takipte olacaksın. Ücretsiz bir şekilde takipçisin de yani e, takipten olmuş oluyorsunuz. Yani olmuş olmuş olacaksınız. Evet arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Abi burası çok soğuk. Oldukça çok soğuk ya. Bayağılık yani çok soğuk olacağı için de öyle diyeyim diyorum yani. Söyleyeyim yani, bilginiz olsun. Haberin olsun yani abi.
Evet. Hani bak gördüğünüz gibi, bak göründüğü gibi Esenkent'te değilim ya. Bak. Başka bir yerdeyim. Bahçeşehir'in içerisindeyim ama bu başka bir yerde kalıyor ama. Ama abi burası gerçek. Bu sokaklar var ya, yemin ederim araba çok fazla geçmiyor. Burada arabalar daha çok geçmiyor abi, söyleyeyim, bilgimiz olsun. Evet. Burada da e, banklar var abi. Güzel ama ya. Bahçesi de geniş, güzel. Evet arkadaşlar, eskiden helikopterli bir araba vardı. Benim çok gerçekten oynuyordum, ediyordum. Annem uzun zamanlarda bu helikopteri kullanmayı da yardımcı olmaya çalışmıştı. Yani. Evet arkadaşlar. Bu helikoptere ben artık binemem, biliyorsun değil mi beyler? Abi. Evet abi. E, AYDEDE Elektrik'in videoları gelecek. Alıp abone ol. Yani kanalımız ücretsiz bir şekilde abone olmak abi. Evet arkadaşlar. Hepimize kendinize iyi bakın. AYDEDE Elektrik'te YouTube kanalımıza kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videolarda hayat ne kurtaracak ne hayat bitirecek yani. Ne hayat kurtaracak bize beyler. Evet arkadaşlar, kapatıyorum kaydı. Görüşmek üzere. Bay bay.